İstiklal Caddesi'nde faaliyet gösteren Scala Yayınevi bugüne kadar yüzlerce insana hizmet vermiş bir müessese. Özellikle ekonominin ön planda olduğu kitaplara imza atmış. Yüzlerce yazarın yer aldığı bu yayın evinde yaklaşık bini aşkın kitap var. Bu kitapların her birisi çok değerli yazarlar tarafından kaleme alınmış. Üstelik çok değerli ekonomik tespitler ve çözümler taşıyor. Ziyaret etmenizi mutlaka ve mutlaka tavsiye ederiz. Şimdi Sayın Hakan Feyyat'ı dinliyoruz. İstiklal Caddesi'nde çok eski bir handayız ve bu handa çok değerli bin tane ürünü olan, bin tane kitabı olan, aslında bir başka deyişle bin tane çocuğu olan Sayın Hakan Feyyat'la beraberiz. Hakan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim e, Scala Yayıncılık e, çok kısa bir süre sonra otuz üçüncü yılını kutlayacak. Siz Scala'nın hikayesini bize biraz anlatabilir misiniz?
Ee, tabii Scala bundan otuz üç yıl önce eşimle birlikte kurduğumuz bir yayın evi. Ee, başlarken e, biz e, genelde yatırım klasiklerini yayınlayarak başladık. E, o gün bugündür daha biz e, kurduğumuz, yayın evini kurduğumuz dönemde borsa daha yeni yeni emekliyordu. Okul varda yayına girdik. Daha sonra kültür kitaplarıyla, ilk gençlik kitaplarıyla, çocuk, hukuk ve sağlık gibi çeşitler türlerde yayın yaparak faaliyet alanımızı genişlettik. Ama kataloğumuzun büyük bölümü, okuyucularımızın bizi tanıdığı esas faaliyet alanı yatırım klasikleridir. Yani bundan e, otuz sene önce yayınlanmış, hala satan kitaplarımız var. Hatta üç yüz sene önce yayınlanmış ve hala satan kitaplarımız var. Klasik olmuş kitaplar diyebiliriz bunlara.
Peki efendim şu anda bin tane kitabınız var.
Bine yakın diyelim.
Bine yakın, evet.
Evet.
Bir Türkiye kavramı için, dünya yayıncılık kavramı için zor değil mi bin tane kitap üretmek?
Evet, Türkiye şartlarında çok zor, çok zor, uzun mücadelelerle geldik.
Krizler gördük, büyük krizler gördük, sıkıntılar gördük. Çok şükür bugünleri gördük. otuzuncu yaşımızı da bu on iki Temmuz'da bahçemizde, Scala Kitapçı bahçemizde yapacağımız bir etkinlikle kutluyoruz. Önemli yazarlarımız var bu etkinlikte davetli. Danimarka'nın ünlü ozanı Niels Hav ve eşi dünyaca ünlü piyanist Christina Björke aramızda olacak. Niels Hav'ın otuzuncu yılımıza özel Aniden Gelen Mutluluk isimli şiir kitabını da çıkardık. Bir şekilde Danimarka ve Türkiye arasında bir köprü, bir kültür köprüsü oluşturuyoruz. Danca'dan çeviren arkadaşımız Hüseyin Duygu da aramızda olacak. Başarılı bir çeviriydi. Şiir çevirisi çok zordur. Uzun yıllar Danimarka'da yaşayan bir arkadaşımız. Tiyatrocu Mehmet Esatoğlu Tiyatro Simurg'la da aramızda olup şiir dinletileri yapacak. Ayrıca şair Metin Cengiz de aramızda olacak, hmm. onur verecek. Ee, ve güzel de bir Bach dinletimiz, Sebastian Bach'tan e, bir keman dinletisini Banu Selin Alkan gerçekleştirecek. E, şimdiden çok heyecanlıyız. on ikinci yılımızda bütün okurlarımızı, Scala Kitap Kulübü üyelerimizi bekliyoruz.
Peki efendim, hiç düşündünüz mü? Yani ben bu kadar sermayeyi başka bir işe yatırsaydım, bir kebapçı açsaydım daha çok para kazanırdım gibi bir e, ikileminiz oldu mu?
Yok, hiçbir zaman olmadı. Ee, daha önce gazetecilik kökenliyiz. Elimizden gelen iş bu, yayıncılık. Çok zevk alarak yaptık. Çok zorlu günler de olsa çok zevk alarak yaptık. Yine tabii şöyle düşüne, düşünürseniz haklısınız. Ee, bizim yayına başladığımız bin dokuz yüz doksan iki yılında bir Migros hisse senedi alsaydık bugün hatırı sayılır bir servet sahibi olurduk. Ama bizim yayın tarzımız genelde sponsorlarla e, hareket ettiğimiz için e, normalde böyle just in time dediğimiz e, Toyota tarzı bir üretim sistemimiz var. Sponsorların katkılarıyla ve benzeri anında üretim yapıyoruz. Onun için e, bu değerli katkılar bizim bugüne gelmemizi sağladı. Tabii klasik bir yatırımcı olarak, yayıncı olarak düşündüğünüz zaman sermayeyi yatır, depoya at kitabı sonra satma uğraş dediğiniz zaman bu kriz ortamları Türkiye'de buna el vermiyor. otuz üç sene uzun bir rakam Türkiye şartlarında uzun bir süre. Biz eğlenerek, güle oynaya bugünlere geldik.
Evet, siz yayıncılık dünyasının Hakan abisi olarak tanınıyorsunuz. Ee, çok sempatik, sevecen bir kişiliğiniz var. Hemen hemen herkesi kucaklıyorsunuz. Ee, yazarların hep söylediği, ya daha doğrusu kitap yazmaya teşebbüs edenlerin hep söylediği bir şey vardır. Yazdım ama beğenmediler. Siz yazar seçerken neye dikkat ediyorsunuz?
E, tabii dosyanın niteliği bizim için önemli. E, yazarla da birlikte yürüyebileceğimiz e, yazarları tercih ediyoruz. Yazım konusunda da editoryal bir destek veriyoruz. E, tabii her e, şeye, ama belli bir yetkinlik olması. Örneğin Nilsav'ın bu otuz üçüncü yıl kitabı şiirlerini sevdiğimiz için bastığımız bir e, şairdir, yazardır. Zaman zaman şiire yer verdik. Scala tabii bu kadar ekonomi kitabı e, başka türlü de şiir olmadan da çekilmez. Bu kadar e, ek-, ekonomi kitabı, ağır kitaplar, klasik kitaplar, zaman zaman şiire, edebiyata da ağırlık verdik. O da bizim bir nefes almamızı sağladı bu çalışma süresi boyunca.
Evet efendim, otuz üç yıl boyunca sizin de az önce söylediğiniz gibi çok şey yaşamışsınız. Bir sürü kriz geçirmişsiniz. Ama e, şeye rastladınız mı? Yaşadığınız oldu mu? Kitaplarınızın taklit edildiğine, efendim kopyalandığına, satıldığına.
Tabii, tabii, tabii ki.
Bunun için söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Ee, bunun için Meslek Birliğimiz, e, Yayıncılar Birliği bünyesinde bir ekibimiz var, çalışıyorlar. Zaman zaman e, korsanlarımız, taklitlerimiz de oldu. Bunlarla da mücadele ediyoruz bir taraftan. Ama bu Türkiye'nin bir gerçeği.
Korsan yayıncılık gerçekten yayıncıların düşmanı mı? Çok etkiliyor mu fiyatları ya da satışları?
E, tabii ama eski yıllardaki kadar e, cezalar şimdi çok ağır. Korsan yayın cezaları çok ağır olduğu için eski yıllardaki kadar değil. Ama yine de korsanla mücadele büyük bir e, zamanımızı harcıyor.
Evet. otuzuncu yıl e, kokteyli veya kutlaması diyelim. Kaç kişi gelecek efendim? Bu gelecekler kimler? Bir de
Valla bahçemiz müsait. Scala bahçesine bütün Scala Kitap Kulübü üyelerini bekliyoruz. Yazarlarımızla burada olacağız. Hep birlikte e, güzel bir Sebastian Bach keman dinletisi dinleyeceğiz.
Bir sorum daha var. Gençlere tavsiyeniz neler? Genç girişimcilere, yayıncılığa adım atmaya düşünen, düşünenlere tavsiyeleriniz neler?
E, yalın üretim yapsınlar. E, böyle bir e, sermaye koyup e, yapılabilecek günler yok şu anda yayıncılıkta. E, yalın üretim yapsınlar, e, destek bulsunlar, belli bir okur kitlesi yaratsınlar e, ve yılmasınlar.
Peki efendim, şu anda aklıma geldi. Bu kitap marketler, kitap storelar oldukça e, geniş kapsamlı e, satışlar yapıyorlar. Bir de üstelik çok geniş metrekarelere dağılıyorlar. Bunlar yayıncılığı nasıl etkiliyor?
E, bu tabii küçük kitap evleri, bağımsız kitapçılar için olumsuz bir etki oluyor. Özellikle internetteki aşırı fiyat indirimleri bağımsız kitapçıların ayakta durmasını zorlaştırıyor ve kapanıyor tek tek kitap evler, e, bağımsız kitap evleri. Büyük zincir mağazalarda bir şey söylemek istemiyorum ama Türkiye'de henüz oturmuş değil. Onu da bu önümüzdeki dönem yaratıcı iklim ekonomisi bize gerçeği gösterecek.
Evet, Scala'nın otuz üçüncü yılında buluşmak üzere sizleri de Hakan Bey davet ediyor. Hakan Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.